Hı?
Evet.
Neden?
Ya. He? Sen işte gördüğünüz gibi Bülent Garip. <laughs>
Bıyıklarıma baksana Kerem.
Gördüğünüz gibi bıyıkları çok uzun.
Çok uzun gerçekten ya. Senin de suratın ayna gibi ha. Hı? Gıdına baksana. Bak. Ey, baksana şuraya. Bu ne lan? Demirel gıdığı gibi. Süleyman Demirel misin sen? Gördün mü gıdını? <laughs> Ne kadar çok.
Kerem Radyo'da yine beraberiz. Şimdi hava durumu. Anlat sen.
Ben hava durumunu bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde hava açık ve güneşli olacak. Mevsim normallerinin üzerinde seyredecek olan hava İstanbul'da on iki derece, Ankara'da yirmi iki, İzmir'de on bir derece olacak. İyi akşamlar sayın seyirciler.
Şimdi de spor haberlerine geçeceğiz sayın seyirciler.
Sen söyle spor haberlerini.
Evet sayın seyirciler, e, dün kura çekimi bu cuma günü yapıldı ve e, Beşiktaş Beşiktaş Braga ile eşleşti. P S V Eindhoven Trabzon'la eşleşti. Bu arada Eskişehirspor maç fazlasıyla bir sıfır dün, dün yendiği maçta bir sıfır dün bir sıfır yenmişti ve üçüncülüğe yükseldi maç fazlasıyla. Şu anda Galatasaray ile Fenerbahçe'nin e, liderlik mücadelesi devam edecek. Bugün bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçı var. Doğru mu söylüyorum? Sayın seyirciler, Beşiktaş
Evet. Samsunspor. Samsunspor Beşiktaş maçı var. Samsunspor otuz yedinci dakikada bir sıfır öne geçti ve devre bir sıfır kapandı sayın seyirciler. Maçın ikinci yarısında neler olacak? Beşiktaş taktik değişikliklere gidecek mi? Bunların hepsini birlikte göreceğiz. Şimdilik yayınımıza ara veriyoruz. Şimdi reklamlar.
Şarkı dinleyelim mi? Tık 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 tık. Bir dakika. Yağızcığım. Ya Hay darbuk darbukayı getirir misin?
Yazacağım oyun oynuyor. Bırak ya.
Evet seyirciler, yayınımıza burada ara veriyoruz. Çünkü biz e, birazcık daha konuşacağız. Şimdi uyumayacağız.
Uyuyacağız. Uyku zamanı sayın seyirciler.
Hayır.
Kapatıyoruz.
Uyku zamanı değil.
Ver. Telefonumu ver. Ver ya.
<laughs>